Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü içerik mağazasına kurabiyeler gelmiş ve bir tane yeni karakterimiz var. Çetrefilli zencefil. Ben bunu beğendim açıkçası. Acı şekerler sırt süsüyle beraber bin iki yüz V-Bucks. Kurabiye balyoz. Çok da güzel duruyor. Kurabiye komando. Tarzları, yüzlerindeki maskelerin ifadeleri. Yanmış kurabiye. Ay yazık. Çok yanmış. Bu az, daha mı çok yanmış? Yo, öbürü daha çok yanmış. Evet, bu daha az yanmış. Bu, bu tam kıvamında. Bu da tadı kötü. Öfkeli kurabiyecik sırt süsü bin beş yüz V-Bucks. Kurabiye nişancı. O da sevimli kurabiyecikle. Bunun da tarzı var. Aynı şekilde kıvamında. Yanmış, kül olmuş. Yanık halleri hiç güzel değil. Geçelim. Basma kalıp toplama aleti. Kurabiye kızak planör. Yani olsa da yesek dedirtiyor resmen kendine. Buz kraliçesi gelmiş. O da donuk kanatlarla birlikte. Buz canavarı planör. Geçelim bir alt sayfaya. Çıngıraklı yılan gelmiş arkadaşlar. Ben bunu hiç beğenmiyorum. O da kemik bıçakla birlikte. Tehlikeli tanjant. Orman komandosu. Dans terapisi. Fenomen dansı. Sal kendini. Çıngıraklı yılana geri döndük. Ee, bu MasterChef bugün yine mağazadaki yerini koruyor arkadaşlar. Savaş efsanesi. Yer çekimi çekici.
Anst Pelikan, bu nasıl okunuyor acaba? Öyle okudum ama inşallah doğru okumuşumdur. Ve Mini Warthog. Drip yapacağız bununla. Düt düt yapacağız. Ee, bu paket toplamda bin dört yüz V-Bucks indirimli, tek tek de alabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi. Bunların üzerinden artık böyle çok hızlı hızlı geçeceğim. Çünkü bunları dün yine göstermiştim zaten. Geçelim bir alt sayfaya. Masal şarkısı bugün mağazadaki yerini koruyor. Minnoş kutup ayısı da mağazada mevcut şu anda. Krampus da mağazadaki yerini koruyor. Yumurcak avcısı toplama aleti. Krampus'un sağ kolu planör. Ee, şeker kazma mağazadaki yerini terk etmiş, gitmiş, bizi bırakıp gitmiş arkadaşlar. Tahta asker beş tarzıyla o da mağazadaki yerini koruyor. Artık tarzlarını göstermeyeceğim. Oyuncak asker de mağazadaki yerini koruyor. Kar küresi toplama aleti. Kurmalı asker ifademiz. Geçtim. Fortnite son gülen iyi güler paketi hala mağazada ve yirmi beş savaş bileti aşaması benim mağazamda mevcut. Ee, başlangıç paketini almayanlar için başlangıç paketi de mağazanızda duruyordur diye düşünüyorum. Gelelim yeni gelen karakterimize. Çetrefilli zencefil. Ben bunu beğendim. Bence bu alınır. Güzel bir karakter. İçerik üretici kodumuz Ozan Güven altı kodumuzu kullanarak bizi destekleyebilirsiniz. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Unutmayın. Mağazadan alımlarınızda almadan alırken ve dolabındaki halini Instagram ya da Discord'dan bana ulaştırdığınızda yayında beraber bir maç oynuyoruz. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Lütfen fotoğraf ya da video atmayı unutmayın. Ve yeni karakterimizle görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Like atmayı unutmayın. Bay bay.